Şimdi şöyle arabaya doğru yaklaşırken burada bir duralım. Yalanı sevenler, yalandan hoşlananlar dışarı alalım onları. Biz burada yeni konuğumuz makyajlı yeni kasa BMW 320i ile baş başayız. Doğruları söyleyeceğiz. Beğenmediğimiz yanlarını da söyleyeceğiz. Haydi başlayalım. 2022 BMW 3 serisi makyajlı kasa. Beklediniz, beklettik biliyorum. Sonunda çekimimizi yapıp videomuzu hazırlama fırsatı bulduk. Makyajsız halini daha önce çekmiştik. Bazı detaylara o yüzden değinmeyeceğim. Yeni araçtan bahsetmek istiyorum sizlere daha çok. Ön taraftan başlayalım. Neler değişti? Farlar, ızgara, tampon, logo, önden gördüğünüz kaput, çamurluklar hariç her şey değişti. Tampon eskisine de baktığınızda böyle bir sportif bir görüntüsü var. Burada da sportiflik bir taraftan hava girişleri arttırılarak, piyano black parçalar eklenerek arttırılmış. Bir taraftan da benim gözüme bir miktar sade geliyor. Belki daha açık renklerde o piyano blackler daha kendini ön plana çıkartabilir ama burada böyle arabanın rengiyle ahenk içerisinde daha sade bir görüntüye sahip. Izgaramız eskisinin krom ve siyahtı. Arabadaki tek krom noktaydı ve biraz gıcığıma gidiyor açıkçası. Burada sesimizi duymuş BMW ve ipek mat dediğimiz bir renge dönüşmüş ve ortadaki çıtalarımız da sanki Luxury Line paket gibi aynı renge boyamışlar. Eskisine göre daha modern, daha şık duruyor. Abi hemen onu sök, hemen shadow yapalım, hemen orayı siyaha kaplatalım diyenler içinizde olacaktır ancak bu jantlarıyla, bu yine farlarda da bayağı bir grilikler var içerisinde. Bu şekilde şimdilik uyum içerisinde olduğunu düşünüyorum. Onun dışında farlarımız değişti. Lazer değil. Lazer olsa şurada yazardı. Kimse kimseyi kandırmasın. Satıcılar da ilanlarına lazer far yazıp durmasın. Farlar lazer değil. Ancak eski araçta hem lazer hem led far tecrübe etmiş arkadaşlar der ki abi lazere çok yakın, standart led fardan daha iyi aydınlatıyor diyorlar. BMW belki de Tesla gibi seçenekleri azaltalım, üretimimizi hızlandıralım diyerek tek seçenek sunmuş olabilir diye düşünüyorum. Ve bunu yaparken yine BMW severleri, eski kasayı severleri de unutmamış. İçine böyle mavi çubuklar koymuş. Güzel taraflarından biri de farları yaktığımızda şu aşağı kısımda, tam olarak şurada mavi mavi ışıklar yanıyor.
Küçük bir ek yapmak istiyorum. Daha önceki videomuzda bu yeri yansıtan ışıkların dikiz aynasının altının olduğunu söylemiştik ancak dikiz aynasının altında değil, gördüğünüz gibi. Şurada marşpiyelin altından geliyor ışık. Bunu da yan taraftan geçerken şöyle geçiyoruz.
Onun dışında
Durmuyoruz. Hızlıca geçiyoruz. Çünkü hiçbir fark yok. Eskisiyle arkaya geldik. Plakalığımız da tasarımcımız yetiştirdi. Son anda. Teşekkürler kendisine. Arkaya geldiğimizde şu egzoz uçlarını da değiştirseniz, logoyu da söktük mü? Abi bu 340 mı? Biraz çamurluğu genişlet. Abi bu M3 mü? Diyebilirler, derler benden söylemesi. Onun dışında logomuz değişti. 50. yıl. Küçük spoilerimiz var. M spoiler. Eskisinden aşina olduğunuz. Bir de yine BMW kullanıcılarını dinliyor bence. Makyajlı olmayan kasada arka difüzör daha böyle füme rengiyken modifiye eden arkadaşlar onu değiştirip parlak siyahını taktırıyordu. O gri renkten vazgeçmiş ve modifiye severleri dinleyip parlak siyaha dönüş yapmış BMW. Onun dışında hani doğruları söyleyeceğiz dedik ya, küçük bir eleştirme olacak. Şurada böyle bir hava girişi gibi bir tasarım detayı var eskisinde. Bunda yine evet bir şey var ama oraya reflektör koymuş. Kötü mü? Değil, güzel. Ancak eskisindeki o tasarım böyle biraz daha böyle sanki iştah açıcıydı. Şöyle biraz belinizi büküp baktığınızda yukarıdaki köpek balığı yüzgeci sırtı dediğimiz anten artık köpek balığı yüzgecine pek benzemiyor. Onu kesmişler, kısaltmışlar, böyle iki tane sırt yapmışlar üzerine, değiştirmişler. O da dış aksamda küçük bir dokunuş olmuş. Aracımızın iç kısmına geçtiğimizde arka tarafta hiçbir değişiklik yok. Sadece bu araçta Harman Kardon ses sistemi olduğu için onun kapaklarını görüyorsunuz. Hoparlör kapaklarını. Yine arka pandizotta Harman olmayanlarda hoparlör yokken bunda Harman yazılı hoparlörler var. Diz mesafemiz eskisindeki gibi. Koltuk en altta, ben arkada otururken boyum 1.86, 3-4 parmak gibi bir boşluk kalıyor. Koltuğu biraz yukarı kaldırdığınızda diz mesafesi biraz daha artıyor. Klima kontrolleri aynı, USB girişleri aynı, havalandırmamız aynı. Hatta diğer videomuzu da izlerseniz aracımızın iç döşemesi bile aynı. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi asıl mevzu ön tarafta.
Ön tarafa geldiğinizde önce şu güzel detaydan bahsedelim. Bakın kapımızı kapatıyoruz. Kapı kapandı. Açıyoruz. Açıldı. BMW Tesla'dan biraz iz almış olacak ki böyle küçük oyuncaklar koymuş. Bakın şurada aracın rengiyle aynı. Burada hoşuma gitmeyen şey, araçta 19 jant varken bu 18 standart jantları gösteriyor. Kapımızı örtüyoruz ve ekranda da kapının örtüldüğünü görüyorsunuz. Bir çalıştıralım, serinleyelim, ferahlayalım, rahat konuşalım. Yine buradan devam etmek istiyorum. Direksiyon çevirince bakın ekrandaki tekerleklerimiz de dönüyor. Hatta akşam olduğunda farlarımız da yanıyor. Böyle keyifli, güzel bir dokunuş olmuş. Klima kontrol tuşları biliyorsunuz kalktı artık. Artık buradan yapıyorsunuz ayarları. Arkadaşlar içeride bindiğinizde ekran olayı bitiriyor. Ekranın çözünürlüğü muhteşem. Nasıl size gösterebilirim? Şuradan farklı modlara geçtiğimizde bakın şuna bakın. Hiçbir piksel yok. Sanki evdeki televizyona bakıyorsunuz. Comfort, Sport. Çok şık, çok güzel olmuş gerçekten. Bu arada işletim sistemi ID8 olarak yenilendi. O yüzden çok büyük farklar var. Şurada direksiyondaki tuştan ekranda ne görmek istediğinizi öyle seçebiliyorsunuz. Farklı tasarımlarda kullanmak isterseniz bu Sport modda buna geçiyor. Comfort'ta bu şekilde, pardon Eco Pro'da bir de böyle bir modu var. Ve hani dolular dolusu diyorlar ya, biraz işin esprisine kaçıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şuraya bakarsanız head-up display'imiz var. Ekrandaki bilgilerin bir kısmını cama yansıtıyor. 4 farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Gözünüzü yoldan ayırmamanızı sağlıyor. Head-up deyince zaten bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Baş yukarıda. Yani böyle aşağı kafanızı eğmiyorsunuz da başınız yukarıda sürekli yola bakıyorsunuz. Güvenliği de arttıran bir özellik. Onun dışında klima ızgaraları değişmiş. Burada tuşlar azalıp ekran kalkınca vites topumuz yok. Böyle Audi'lerdeki gibi Shift by Wire mı deniyordu buna? Böyle bir sistemi geçti BMW. Şöyle elinizi rahat rahat geçirebiliyorsunuz. Eski vites topu da çok güzeldi, şıktı aslında. Kalkmasa da olurdu ama buna da alışınca böyle ya diyorsun ne güzel minimalist bir tasarım olmuş. Gözünüzü daha az yoruyor. Karanlıkta da üzerine böyle beyaz bir led ışık koymuşlar.
Vitesin yerini görmeniz daha kolaylaşıyor. Kapı içlerimiz aynı. Ön koltuklar aynı. Araçta M Sport koltuklar var. Gerçek deri. Normal standart koltuktan da biraz daha konforlu bir koltuk. Hatta M3, M4'lerin karbon koltuğundan dahi daha konforlu olduğunu söylüyorlar. Bu arada ambiyans aydınlatma 10 farklı renk seçebiliyorsunuz artık. Önceden 6 renk diye hatırlıyorum. Bu da küçük bir makyaj parçacığı olmuş yine. Araçla ilgili 5 tane beğenmediğim noktaya değinmek istiyorum. Birincisi, arabadan malzeme çalmışlar. Arabaya bindik, ruhsatımızı koyacağız. Bir de baktım ki orada bir çukur, bir boşluk. Normalde orada bir çekmece varken bunda yok. Kaldırmışlar. Yani bu kadar böyle pahalı lüks bir araç alıyorsun ve şunun maliyeti nedir? Niye alırsın, niye götürürsün? Şunu koyun arkadaş. Zaten bir station wagon değil, bir SUV değil. Yani bir eşya gözü, bir parça daha, bir lokma daha bir şey olsun. Ne var yani? Onun dışında şöyle yola bakıyorum. Kadranın köşesi görünmüyor arkadaş. Direksiyonun arkasında kalıyor. Biraz şöyle kafanızı çeviriyorsunuz, ne diyorsunuz? Hani ekran güzel, büyük, janjanlı ama acaba biraz fazla mı büyük? Ya da bu M direksiyon mu biraz etli butlu geliyor? Böyle bir köşeler dışarıda kalabiliyor. Onun dışında burada bir DSC off tuşumuz var. BMW fanları bunun özelliğini bilir. Şimdi DSC off'a normalde bastınız mı mevzular biraz değişir, biraz karışır. Ancak bunda karışmıyor. DSC off'a bastıktan sonra gözünüzü yoldan ayırıp bir daha orada ne yapmak istediğinizi seçmeniz gerekiyor. 3 numaraya geçelim. Arabada adaptif süspansiyon var ama tuşu yok. Yine bu DSC off'taki gibi eskisinde bir tuşla, bakın hatta burada bir tuş var gibi, bir tuşla arabanın süspansiyon ayarlarını değiştirebiliyorken burada şu modları seçtiğinizde değiştirebiliyorsunuz. Sport'a bastığınızda sertleştiriyor. Comfort ve Eco Pro'da Comfort'u alıyor süspansiyonu. Veya ekrandan kendiniz manuel ayarlamanız gerekiyor. Öncesinde individual olarak yapılandırmanız gerekiyor. Bu aracın eskisinde de biraz eleştirmiştim o kısmı. Trim dediğimiz bu güzel süsleme parça geliyor, geliyor, geliyor. Şurada bitiyor. Okey, ekran var, direksiyon var. Ama burada devam etmiyor. Şimdi eskisinde buraya parlak siyah bir parça koymuşlardı. O da hadi böyle idare eder falan diyordum ama yani burada niye mat bir plastiğe döndünüz ki? Hani ne gerek var? Uzat abi. Buradan geleni devam ettir. Şurada bir bütünlük olsun, bir devam etsin. Zaten üstündeki trimler de böyle grili bir renk olduğu için bakın şu brushed alüminyumla gayet uyumlu. Burada da devam edip alüminyuma bağlanabilirdi.
Evet, 5. ve sonuncu değinmek istediğim nokta da
Şurası arkadaşlar. Arabayı kendiniz yıkadığınızda, ilgilendiğinizde, okşadığınızda artıların eksilerini fark ediyorsunuz. Bakın. Serçe parmak. Görüyorsunuz nasıl bir ucuz bir plastik kullanılmış. Yani şöyle bir parmağınızı çekseniz çat edecek, gelecek. Abi şuna niye değinmedin diyeceksiniz. Ne mi? Ne olduğunu göstermeye çalışacağım size. Bakın şöyle oturuyorum. Var mı bir sıkıntı? Yok. Ekran kavisli. Güzel mi? Güzel. Efendim şurada biraz boşluk varmış. O zaman bu da oraya doğru yamuk gidiyor. Onu da o zaman dümdüz her şeyi duvar gibi tasarlasınlar. Bitti gitti. Bu mudur yani? Değil. Yan koltuğa geçtik. Var mı bir sıkıntı? Tam şu an göremiyorum ama olmadığını düşünüyorum. Kafamızı biraz kaldırdık ettik. Var mı böyle önemli bir sıkıntı? Bence pek bir şey yok abi. Neymiş? Efendim dışarıdan bakıldığında şurası görünüyormuş. Abi dışarıdan baktığında o zaman dikiz aynası da görünüyor. O zaman şu güneşliğin de görünüyor. Yani dışarıdan bakan arabanın içinde öyle bir siyah nokta bir şeyi gözü takılıyorsa o bana göre biraz kendi sorunu. Araçta beğendiğim 5 farklı noktaya değinmek istiyorum. 1 numara müsaadenizle. Arabaya geldiniz. Anahtarsız girişimiz var. Açtınız. Biniyorsunuz. Böyle size bir karşılama sesi ve grafikler karşılıyor. Bence çok güzel, çok hoş bir dokunuş olmuş. Teşekkür ederiz buradan tasarımcılara. 2 numara. Arabadayız, bindik. Modifiye sever arkadaşlara BMW yine küçük bir gönderme yapmış. Bakın şurada ekranın, kadranın bittiği noktada BMW o meşhur açık mavi, mavi ve kırmızı tonundaki çizgilerini kullanmış. İşin güzel tarafı diğer ekran tasarımlarına geçtiğinizde yine bakın şurada ve şurada ve tabii ki Sportline'da da şuralarda böyle küçük BMW renklerini kullanmış. Aynı zamanda bu sadece hız göstergesi olarak ekran ayarladığınızda onun üzerinde de yine renkleri görüyorsunuz. Güzel olmuş, hoş olmuş küçük şeyler ama insanın biraz biraz böyle seviyor, okşuyor, sarıyor. Bir diğer güzel yenilik ise şöyle Android Auto'ya girdiğimizde sesimizi kısalım, telif yemeyelim. Bir yere gitmek istiyorsunuz. Bastık.
Evet. Bakın burada Android Auto'da tarifi çıktığında bakıyorsunuz ki artık kadranda da Android Auto haritamız çalışıyor ve dahası da var. Head-up display'imizde de sizi ok işaretleri ve birkaç kelimeyle yönlendiriyor. Çok güzel, çok faydalı bir dokunuş olmuş. Bağlantımızın kablosuz olduğunda söylememe gerek yok sanırım. Bir diğer güzel özelliğimiz, hoşuma giden, daha önce de videolarımızda, Instagram sayfamızda gördüğünüz, arabayı açınca aracın bize yaptığı karşılama ışığı. O da yine 5 numara diyelim. Çok güzel bir özellik olmuş. Hep dediğim gibi bizde durumlar bu şekilde. Bu videomuzun da, bu detaylı incelememizin de sonuna geldik. Değinmediğimiz, değinemediğimiz, ya birkaç şeyi de karşılamaya saklayalım dediğimiz noktalar oldu. Bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen takip edelim, destekleyelim. Videolarımızı beğenelim, yorum yapalım, iyi kötü. Teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere.